Elle balık avı devam ediyor.
Abi.
İlk balığımızı yakaladık.
Bağla. Öte atma.
At at at.
Bağla yanında
Of, çok attın ya. Şuraya atsaydın olurdu.
Şu araya bak bakayım.
Balık avımız son hızla sürüyor.
Vallahi var ya.
Ama elinize sağlık.
İlk balığımızı tuttuk. Böyle güzel bir balık. Bayağı da var.
Arkadaşlar bu da en küçük balığımız. Bu yolcu.
<laughs> Onu gönder kardeş.
Abi
Berkat yanına iyi bak. Evet.
Elle balık tutmada bu adamlar usta. Hatta profesyonel diyebiliriz.
Berkat şu araya bak.
O büyük iri kaydı bir yere de nereye kaydı bilmiyorum. Yok mu orada? Kaydı Adem abi kaydı. Çok kalın bir balıktı.
Yanlarına bakamıyor musun? Ondan sonra güzel balık var ya. O büyük balık bacağıma vurdu. Soğuk ya. Abi şöyle açtırmasak.
Su soğuk mu Adem?
Hı?
Su soğuk mu?
Sert.
Buz gibi buz.
buz gibi değil mi?
Bayağı bir sert.
Bağla bir yanına.
Dalan balık gelir o zaman buraya yeter.
Ne haber abi?
Dalan aşağıdan o derin yerlerden gelir bu tarafa diyor. Yatmıyor.
Yanlarına iyi bak Berkan.
Altı geliyor buranın ki. Derin.
Altı gidiyorsa bakamıyor mu?
Bakıyorum.
Bakamıyorsan bu tarafa gel. Gel şuralara karşıya.
Bu arada balık yok mu?
Karşıya karşıya.
Su düşmüş ya.
Geçen fırtınada devrilmiş bu arada.
Herhalde.
Ön tarafına sen de girsen Berkan istersen.
Yok tutucusun ya tutacağım bak.
At kardeş.
Nokta atışı.
Aynen. Bu da evet.
Ama bu ırk için yasal. Bu ırka göre yasal yani.
Küçük de idare eder.
Yasal boylar yani.
Tamam. İki tane ettik. At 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 at.
Yok öyle al.
At. Kök bağlıysa.
Süper.
Çöp diye geliyorum.
Önceki şeyler yok ya. Önceden çok büyük balık vardı buralarda.
Hadi Berkut. Yanlarına iyi bak. Yanlarında sazan olur bak. Yanlarına iyi bak. İçeriden al bak. Ben geleyim mi?
Gel. Bakabilirsen.
Yanlarına iyi bak.
Olmaz abi.
Normal.
Aha hiç.
Tuttun mu?
Yok dur kaydı bir yere.
Büyük mü?
Allah normaldi ya. O bu var ya ilk baştaki.
Hı.
Onun kadar vardı. Ama nereye kaydı bir bakayım. Nereye kaydın? Oğlum. Sazan herhalde ya.
Ah ya.
Güzel mi?
Biraz daha otur, biraz daha.
Hadi kardeş inşallah.
Orası.
Hiç heyecanla kaçırtma balığı. Öyle diyorsan biz de öyle. Elimi de değdirme kaçtırmayın hepsini yapıyor.
Ana oldu.
Oha.
Ne?
Geçti lan. Herhalde.
Oraya sesli işte.
Kardeş önceki gün balık yok. Önceki gün balık olsun var ya.
Evet.
Rekor kırırım rekor. Ulan kaç kere.
Kaçtı mı?
Şöyle bir tane vardı ama. Allah nereye gittiydi? Allah nereye gitti? Elime değdi ama sırtısını.
Gitti mi?
Ulan yatak nereye kadar gidiyor? Yatak gidiyor.
Bakayım. Oo, sazan. Sazan, sazan.
Affetmem abi.
Aynen kardeş.
Tamam gel ya.
Sazan.
Oh, ha.
Sağdan.
Ben sansın.
Sazan o. İnşallah.
Buradaydı ama. Nereye gitti?
Yandan mı gitti neyse.
Buldun mu?
Yan tarafından pıt.
Su buz arkadaşlar.
Allah Allah. Çok mu soğuk?
Buz gibi.
Dışarıda çok sıcak abi ya.
Oy. Balık olması lazım ama balık yok. Halbuki buralarda var ya iyi balık olması lazım ya.
Yani.
Bizden sana buralarda var ya.
İnşallah.
Olduktan sonra affetmem ben.
Umudun bittiği yerde inat mı başlar derlerdi. Deniz abi.
Efendim.
Biz o yukarı mı geçsek?
Hadi Berkat.
Yukarı.
Hadi sen şu araya bakalım.
Büyük mü küçük mü?
Vallahi bayağı büyüdü Berkat gitti.
Var mı 5 kilo?
Vardı vardı. Bu diyormuş ya.
İsrail. İsrail amca var burada bir tane.
Sazan mı? Yine bir sazan. Olur abi. O da güzel.
İsrail'e.
Ben yakalar abi.
Bir tane daha tuttuk.
Ben yakalarım.
Ha kök mü?
At abi.
Güzel.
Ahmet arkadaşımı atarım.
Ben de abi poşete atarım abi.
Ben de geçenki olursa görürsün.
Yani
İki tane bak tutarım, en büyüğünü tutarım.
İsrail amca.
Berkat.
Gönder.
Ben oralara bakmadım.
Gönder kök balığı. Göstersene Ahmet.
Abi kökü gördüm mü ben mutlu oluyorum ya.
Ben azıcık beriden başladım
Şu
Evet.
herhalde ya.
balıktaki lezzet var ya abi. Değişik bir şey ya. Yiyeceğiz.
İnşallah.
Berkat.
Süper. Bir tane daha tuttuk şimdi. Şuraya at Adem.
Oy.
Gel kardeşim gel. Aa, şuraya kadar gel. Hay maşallah.
Süper.
Aynı düğünlerde takarlar ya. Kaldırırlar şöyle.
Gelecek inşallah. Gelecek inşallah hadi.
Ali yetişmiyor ya.
Adamlar yolup geliyor ya. Otlar da arkasından geliyor.
Süper.
Yola yat, sen yakalayamıyorsun burada.
O da iyi. <laughs>
Ben oralara baktım mı?
Hadi büyük bir tane bekliyoruz kardeşim.
Yakalayacağım çaresiz. Ha yavrum.
Tuttun mu? Helal. Helal kardeşim.
Kuzum.
Hem de ne?
Taşlarına kurban oldu.
<laughs> Şey mi?
Bizim ne gereği var ki ama biz şurada kendimizi boşumuza yoruyoruz.
Sazan mı? Oo, şöyle tutsana bir.
Abo! Kök.
Şöyle tut bir. Kök mü o, sazan mı?
Öyle bağırmam, korkuyorum bile.
Yok kardeş.
Şöyle bir salındırsana kardeşim.
Balığın babası kardeş.
Şöyle bir salındır.
Abi indir.
Ha, aman aman aman.
Kaçtı mı?
Vallahi.
Boğazına çöktüydü ya. Kaçamaz herhalde. Kan çıktıydı.
Aldın mı?
Çocuk.
Gitti mi lan? Aa.
Emmi gözden çıkartma.
<laughs> Vay, bu güzel işte.
Bak hele. <laughs> Kandırma bir daha bak. Oradan buraya
Arkadaşlar.
Abi çekip
Süper.
getiriyorsun beni ya.
atıversin bu tarafa.
Şu poşete şey yap da at da elinden. Heh. Süper kardeşim. Helal.
Al abi.
Of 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 of. Şuna bak.
Patır diyerek işte abi bak şu balığı gördüm mü mutlu oluyorum ya.
Ahmet şöyle tutsana bir. Güneşe doğru. Süper ya bu. Gerçekten güzel. Bayağı büyük.
Allah neler yaratıyor ya.
Arkadaşlar olta, ağ, germe, serpme hiçbir şey olmadan sadece elle.
Elimle dayı, elimle.
Tutarım diyen gelsin arkadaşlar.
Ya Ahmet abi adamın şeyine telef yedirecek.
Bu adam tam bir profesyonel.
Yeter ki olsun arkadaşlar. Oh.
Vallahi patırdadı. Helal kardeşim. Helal vallahi.
Helal olsun dayı.
Al kardeş.
Ben oturuyorum böyle izliyorum seni böyle.
Hepsini çıkart bir. Hepsini çıkart. Poşet yırtıldı arkadaşlar. Balıklarımız kaçmasın. Aman ha.
Dokunma çocuğa.
Yemek yanı kurban oldum.
Yandan moralin bozuksa
Hadi Adem, bir tane daha büyük bekliyoruz. Bir tane daha. Şu anda bu kadar tuttuk. Hala da avlanmaya devam ediyoruz.
Devam abi.
Çünkü 4-5 kişiyiz.
Ama şu serpme filesine kaçsak arada bir.
Bu da başka arkadaşlara nasip olsun.
Ama
Nasıl geliyor gördün mü abi? <laughs>
arkadaşlar bugün 20.11.2023 elle balık avındayız. Elle balık tutuyoruz. Küçükleri atıyoruz.
kışın ortası da, kışın başlangıcı da.
Kışın başlangıcı, evet. Sonbaharın sonlarına doğru. Bakayım. Oo, kök balığı. Çok güzel. Tamam.
Abi.
Harika.
Erkek bu da herhalde.
<laughs>
Abi. Yavrum benim.
Maşallah.
Vallahi bayağı yakaladık ya.
Ay maşallah.
Çok da. Ondan sonra şey yap.
Ver kutuyu balığı.
O büyük balıktan bir tane ben çıkarttım şuradan. Veya sazan.
Dersin derdini.
Boğulma ha.
Var mı?
Bakıyorum. Sen tuttun mu?
Ustasındayız kardeş. Boğulmuş kesinlikle olmaz. Var mı oradan?
Arkadaşlar elle tuttuğumuz balıklar. Hepsi burada. Az sonra pişirip yiyeceğiz. Az sonra kampımızı yapıp Ahmet Bey balıkları temizliyor.
Aynen abi. Bize de bu düştü.
<laughs> Ateşimiz yanmaya başladı. Vay kardeşim.
Havyar yer misiniz? He? Balık yumurtası.
Birazdan başaracak.
Wow.
Abi sen şunu alayım.
Her yer yosun ötüyor.
Yarıya şeyin üstüne koy da.
Oo. Süper.
Atat geçsin.
Arkadaşlar kurt gibi acıktık hepimiz.
Böyle bildiğiniz gibi.
Sabahtan beri elimizde balık tutuyoruz. Balıklarımız da pişmeye yakın oldu. Şöyle göstereyim. Tam doğanın kalbindeyiz. Burası muhteşem bir yer.
Çatal almazsa böyle olur işte. Yani bir şey gider mi Ahmet?
He?
Yani çiğ gider mi?
Fark etmez abi. Şu an açlıktan var ya, her şey gider yani.
Aynen. Sen suya girseydin var ya daha iştahlı olurdun ha. Al abi buna koy ya.
Ben suya
Onu bırak. Şu yine şeye koy, ekmeğe koy.
bir tane daha kalsın, ondan sonra onları alayım sırasıyla.
Yatır abi.
İyi bilmişim ya. Size iyi tuttunuz o.
O sarımsak da iyiymiş ya, patates gibi. İri.
Şunun da adına bak ya.
Biz de daha da hep böyle yaparız ya.
Yere attım ben.
İyi yandı mı Adem abi?
Ay. Karım çok güzel ya.
Yeni balıklarımızı attık. Kızarıyorlar.
Fırında pişirmiyor mu bunlar?
Hı?
Fırında.
Fırında değil de ben size yapıyorum.
Fırın altı yer var ya.
Evet.
Oğlum teşekkür ederim.
Şuraya koy, şuraya, şuraya koy, bir şey olmaz.
Arkadaşlar afiyet olsun.
Sağ ol kardeş.
Sağ ol abi.
Gel sana da olsun kardeş.
Gel beraber olsun.
Teşekkür ederiz.
Gel kardeş. Benim bıçak nerede?
Zaten oluyor iyiydi.
Üstün hafif ıslak ya.
Tamam.
Geç oldu ki.
Senin geleceğin de böyle değildi ya. Sen kötüyüm dedin ya. Sabah da niyesin ama ya? Sabah kadar dersin.
Ha, birazcık.